Evet efendim, kısa bir reklam arasından sonra az önce de söylediğim gibi Önce Sağlık devam ediyor Ülke TV ekranlarından ve şu anda stüdyomda yine çok değerli bir hekimimiz var. Diş hekimi Doktor Sayın Nihat Tanfer'le birlikteyiz. Kendisi aynı zamanda çene cerrahı. Dolayısıyla bugün diş eksikliklerini konuşacağız, ağız ve diş sağlığını konuşacağız. Genel olarak değineceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok mersi. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim.
Çok iyi görünüyorsunuz.
Siz de öyle.
Bugün hep Ekim günü, Ekim mi konuşalım?
Ekim bugün de diş hekimini. <laughs>
Saçla diş birbirinden çok farklı değil zaten.
Farklı değil. Ya mantalite olarak aynı mı?
Tabii aynı, çünkü diş hekimi de aynı şekilde suni bir şeyi, bir enstrümanı alıp oraya yerleştiriyorsunuz. Tabii saç ototransplantasyon kendinden alınıyor ama implantoloji farklı bir şey.
Yani kendinden transfer.
Çene kemiğini farklı bir enstrümanı, işte titanyum bazlı veya az evvel konuştuğunuz gibi eklemlerdeki gibi aynı şekilde onu yerleştirip hastalara sabit bir protez yapma şansınız oluyor.
Ama yine dediğiniz gibi ekim, yani neticede o dokuyla kaynaması bir ekim söz konusu.
Tabii. Tabii ve bu bir süreç. Yani bu süreçte hastanın özellikle sabırlı olması lazım. Hastanın hekime itimat etmesi lazım ve bu süreci el birliğiyle geçirmeleri lazım. Yani siz bugün implantı yaptınız, yarın bunun protezini yapalım dediğiniz zaman o zaman sakıncalı şeylere sebebiyet verirsiniz. O süreci bekleyip sağlıklı şekilde iyileştiğini defaatle kontrol edip ondan sonra protezi yapmak lazım. Yani bakın, dünyanın önemli implantoloji merkezlerinde hastayı bir sene, 1,5 sene geçici protezle dolaştırır ve bekletirler. Biz bunu hastalarımıza söyledim. Aman efendim işte ben 3 ayda hemen dişlerimi takayım. Canım yani 27 sene boş kalmış. <laughs> Yani illa 3 ay içerisinde bunun aman hemen yapılsın bitsin. Yani ne olur bırakın, bundan sonraki ömrünüzde Allah ne kadar nasip ettiyse bunu sağlıkla, huzurla kullanın. Niye sıkıştırıyorsunuz illa 3 ayın, 3,5 ayın içerisine bu bitsin? Acaba burada bir iyileşmede sakınca. Yani bırakın, hekime itimat edin, güvenin ve ondan sonra da sağlıklı bir sonuç çıksın.
Peki siz neden beklemeden yanasınız? Yani beklemenin ne tür bir faydası var?
Şimdi ben bir kere beklemeden değil de sabırdan yanayım.
Ha, tamam.
Herkesin öncelikle bir kere hekim olarak da insan olarak da sabretmeyi öğrenmesi lazım. Birazcık sabırlı olursak bu sadece hekimle hasta ilişkisinde değil. Yani trafikte bile sabırlı olmayı öğrenmek o apayrı bir şey.
Tabii.
Yaşam içerisinde de şimdi bir hekime inanıyorsunuz, geliyorsunuz ve o hekim size zor olacağına inandığı veya çok da kolay olsa belirli bir süreç biçiyor. Diyor ki işte bu sizin implantlarınız 2 ayda iyileşir.
Veya 3 ayda iyileşir. Şimdi bazı bünyeler var ki tıpta %100 diye bir şey yok. Az evvel de aynı şey söylendi.
Yok, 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 yok.
O %100 olmadığı için bazı bünyelerde bu iyileşme geç olabiliyor.
Geç oluyor.
Yani oradaki bölgesel kanlanmayla ilgili, o andaki metabolizmasıyla ilgili, hastanın vitamin dengesiyle ilgili, mesela menopoz döneminde kadınlarda yapılan implantolojilerde ne yazık ki iyileşmelerde gecikmeler olabiliyor. Belirli bir yaştan sonra mesela hasta 70'li yaşlarını aşmıştır. İstiyor ki hemen 2 ayda benim dişlerim takılsın. Yapmayın. Metabolizma yavaşlıyor. Belirli bir süreç bu. Bunu bekleyeceğiz. Hep beraber bekleyeceğiz. Biz de isteriz hastamızın dişleri bir an önce yapılsın, takılsın. Hadi güle güle çeksin gitsin sağlıklı, ama bu süreci yaşamayı ve hekime itimat etmeyi hastaların alışkanlık haline getirmesi.
Öğrenmesi lazım.
Öğrenmesi belki çok köşeli bir laf da alışkanlık haline getirmesi lazım.
<laughs> Getirmesi lazım, doğru. Yani ama millet olarak hakikaten biraz sabırsızız, o kesin. Bu arada da hayat dersi verdiğiniz için teşekkür ediyoruz tabii.
Yok, rica ederim ama bakın sabırsız olmanın çok iyi tarafları da var. Yani biz millet olarak
Ya ben de sabırlıyımdır çok ama evet yani sabırsız olmak faydalı.
bazı yerlerde sabırsız olmak çok iyi. Bakın biz ülke olarak çok sabırlı bir ülke olsaydık, bugünkü Avrupa, kara Avrupa'sının peşinden gidiyor olsaydık, yani İngiltere, Fransa, İtalya, İspanya gibi bir konsepte gidiyor olsaydık hiçbir zaman tıptaki Türkiye bu gelişimini yapamazdı.
Doğru.
Bir. İki, şunu kabul etmek lazım. 8 senedir başında olduğu bakanlığı çok iyi yöneten bir bakan var. Bu bakanın getirmiş olduğu tabii ki yanlışlar, eksikler, hatalar olabilir. Bunu kimse yanlış anlamasın ama Türkiye'de sağlık düzeninde çok önemli bir gelişim var. Bu da hükümetin anlayışıyla bugün Türkiye çok farklı bir noktaya geldi. Niye farklı noktada? Bugün Amerika ile Türkiye sağlıkta at başı gider hale geldi.
Ne kadar güzel bir şey.
Şimdi bakın Amerika'dan, Kaliforniya'dan beni hasta arıyor. Avustralya'dan hasta arıyor. Nihat Bey gelelim işte kalalım Türkiye'de. Avrupa'nın bir sürü ülkesinden hasta arıyor. Çünkü hastaların Türk hekimleriyle olan diyaloğu ve Türk hekimlerinin ne kadar güzel bir el manipülasyon kabiliyetlerinin iyi olması sebebiyle Türk hekimleri tercih ediliyor. Bir de biz hastalarımıza hasta gibi değil de insan gibi muamele ediyoruz. Yurt dışında bu yok.
Değil mi?
Yurt dışında o diyalog yok, o frekans yok.
Bir şefkat yok bir kere.
Hiç yok. Konuşamaz bile. Yani orada doktor o kadar geridedir. Geride olmasına rağmen hastayla doktor arasında diyalog yoktur. Kerhen lütfen. Adam 3 tane cümle söylerse söyler, söylemezse onu da söylemez. Ama Türkiye'de öyle değil. Gelir sizinle. Bazen geliyorlar, benimle konsültasyon yapıyorlar. Ben onu bile dinliyorum artık. İş o noktaya gel. Hocam siz lifting yapacak mısın? Ya yok, hayır yapmayacağım, ona gerek var. <laughs> Aynen böyle. Ama Türkiye'de çok engin bir tolerans var.
Evet.
Yani o engin toleransı Türk halkı çok iyi bir şekilde kullanıyor ve Türk doktorları da yapmış oldukları büyük bir atılımla, yani yenilik ve atılımla da çok farklı bir noktaya getirdiler ülkeyi. Bakın Türkiye'nin sağlık turizmi çok farklı bir noktaya geliyor.
Çok sevindirici, doğru söylüyorsun.
Ve bundan sonra yapılacak olan çalışmalarla çok daha farklı bir noktaya gidecek. Ve ben inanıyorum ki biz sadece dişle ilgili değil, genel sağlıkta, genel tababette de ülkemizi çok farklı bir ekonomik güce ve onunla beraber de prestije kavuşturacağız. Eskiden Türkiye'den hiçbir şey kabul edilmezken, literatür görülmezken şimdi Türkiye bilimsel arenada çok farklı bir noktada.
Kesinlikle ve yapılan yayınlar çok dikkatle de izleniyor.
Evet.
Sizlerin, hekimlerin yaptığı yayın.
Evet, yani biz burada mesela bunları geliyoruz, siz davet ediyorsunuz, biz geliyoruz, konuşuyoruz.
Seve seve.
Burada halkı bilgilendirmek hakikaten çok önemli ama halkın da bilinçli olması ve hekimine mutlaka itimat etmesi lazım.
Evet, yani bir işin bir uzmanı, üstadı var ve pek çok kere bu işi yapmış. Ona güvenmekte de fayda var. Yani çok fazla konsültasyon olayına <laughs> girmesinler bence.
Çok geniş olduğu zaman o zaman bilgi kirliliği oluyor. Aynı internet gibi.
Evet, kafa karışıyor.
Tabii yani o bilgi kirliliği de insanlara çok haklı olarak rahatsız ediyor. Çünkü karşınızdaki hasta tıp okumamış. Bilimsel tarafı olabilir mesela mühendis olabilir ama tıp ayrı bir şey.
Tabii bir yanı görürken başka bir yanı mutlaka atlıyordur. Çünkü vücut bütünsel bir sistem, yani sadece ağız dişle bitmiyor iş yani. Siz bir sürü organla kontağını hesap ediyorsunuz.
Tabii bizim aynen öyle. Ben implant yaptığım zaman sinüsünü de, gözünü de, kulağını da birlikte bir takım şeyleri veya estetik diş yaptığım zaman burnunu, gözünü, dudaklarını ve beraberinde onun tenine kadar dikkat etmek zorundayım.
Belki sindirimini, midesini de
Ama hasta tabii hep kendi penceresinden baktığı için o kendi arzularını ve taleplerini ortaya koyuyor. Sonuçta da bazen üzüntülü, yani hastanın beklediğinin olamadığı sonuçları görebiliyor. Başka hekimlerde bunu görüyor. O zaman size geliyor, onu şikayet ediyor. Bana böyle böyle dedi, halbuki böyle oldu gibi gibi bir takım sıkıntılar özellikle bilgi kirliliğinden dolayı oluyor.
tatsız şeyler de olabiliyor. Peki diş eksikliklerinde ne zaman protez, ne zaman implant devreye girmeli? Zor ve <laughs> geniş bir konu.
Şöyle, şimdi bir kere burada en önemli konu bir hastanın kendi tercihi. Yani hasta sabit bir proteze kendi zihnini hazırlamış ise sabit protezin imkanlarını aramalı. O da implant.
Hı hı.
Ama hasta benim ne olursa olsun ağzımda bir protez olsun noktasında ise o zaman ona alternatif çok. Yani müteharrik hareketli protezler, veya şeyler söyleyin girip çıkan her türlü enstrümanı kullanmak mümkün. Ama sabit bir protez dediniz mi implantlar yapılacak ve implantın üstüne de kronlar yapılacak. Şayet çene kemiği müsaade ediyorsa implant sayısını arttırıp tamamıyla sabit yapacaksınız. Ama çene kemiği müsaade etmiyorsa ettiği yerlere yapıp onu koordineli olarak sabitle hareketliği bir araya getireceksiniz. Hekimin yapacağı şeyler bunlar.
Peki diş eksikliklerinde yaklaşımınız nasıl? Çünkü mesela diş eksikliklerinde hani bazen diyorsunuz ki buna implant ne gerek var yani hani
Onu ben bazen değil çok, son zamanlarda çok sıklıkla diyorum. Niye? Çünkü artık öyle bir noktada ki herkes implantı bir kere duydu, öğrendi. Yurt içinde, yurt dışında, şurada, burada, yurt dışında özellikle çok.
konforlu bir tedavi de yani kendi içinde.
Ama yani buradan şimdi bulunduğunuz yerden Osman Bey'den Taksim'e giderken en kısa mesafe ana caddeyi kullanmak varken bir de bunu kalkıp ta Beşiktaş üzerinden Taksim'e Osman Bey'den gidiyorsanız burada bir yanlış var.
Tek alternatif değil ama.
Ha, bazen bakıyorsunuz o mesafeyi uzatıyorlar. Niye uzatıyorlar? Bu sefer ya şuraya da 2 tane implant yapalım, buraya da 3 tane implant yapalım, bilmem ne yapalım, 18 tane implant yapalım. Ya, şimdi hasta da duruyor. Hekim bunu söylemiş, bunu söyleyen mutlaka bir hoca. Bir tarafta da bakıyorsunuz hastanın ekonomik şartları bunu müsaade etmiyor.
Müsaade etmiyor tabii.
İşte bunları düzgün koordine edebilmek, hastanın imkanlarına yardımcı olabilmek bence hekimlerin artı bu hekim başında olduğu kliniklerin ana görevlerinden biri diye düşünüyorum.
Şimdi siz 25 senedir Türkiye'de bunu yapıyorsunuz ve ben hakikaten sizi bir kere ziyaret ettiğimde ta bu işe başladığınız, yani implanta başladığınız İtalya'daki hocanıza fotoğraflarınızı da görmüştüm. Çok hoş onlar hakikaten.
Evet, tamam.
Hatta çok hoş anılarınız da var. Türk olduğu için <laughs> kabul etmemiş uzun bir süre.
Yok, ben ilk kapıdan girdiğimde dedi ki Türkler dedi böyle bir şeyi akıl edemez, sen Türk olamazsın dedi. Aa, elhamdülillah çok şükür hem Müslümanım hem Türk'üm dedim. <laughs> Niye olamıyorum dedim, yani Türk olamıyorum. Türklerin dedi aklı bu işe ermez. Bunu dediği tarih 1985 yılı. İmplantın başladığı yıl 1975'li yıllar.
Yani 26 sene öncesinden bahsediyorsunuz.
Evet, tam 85 yılını konuşuyoruz ve dedi ki ben dedi hiçbir Türk'e, inanılmaz Türk düşmanı bir adamdı. Toprağı bol olsun diyelim.
Amin. Peki sizi nasıl kabul ettirdiniz kendinizi?
İşte onun da sırrını başka bir programda <laughs> anlatırım.
Peki hocam, şimdi o zaman yaptığınız ama işin aslında zor tarafı bu değildi bence. İşin zor tarafı Türkiye'de bunu uygulayabilmekti. Yani kimse karşı çıkmıyor ama bilinmeyen bir yöntem.
Evet. Şimdi Emel Hanım, benim bir avantajım vardı. Ben çok iyi bir Çapa Cerrahi Kliniği'nin, Çapa Diş Hekimliği Fakültesi'nin cerrahi kürsüsünün çok yoğun çalışan bir hocasıyla birlikte Doktoramı ve diğer hazırlıklarımı, tezlerimi, her şeyimi yapabilme şansına sahip bir hekimdim. Böyle olunca cerrahi nosyonunuz varsa implantı yapmak kolaydır. Ama cerrah olmayan birisinin, kemikle çalışma alışkanlığı olmayan birinin implant yapması biraz zor. Benim en büyük avantajım o oldu. Buradan saygıyla analım Profesör Necla Timoçin'i. Necla Timoçin Hoca olmasaydı biz bugün hiç buralara gelme şansımız olmazdı.
Peki hocam şimdi 26 sene önce uyguladığınız, yani aradan 26 sene geçmiş. Hani dünyada 1975'ten beri diyorsunuz. Nedir implantla ilgili gelişimler? Duruyor mu? Nasıl?
Yok, implant çok değişti. Tabii o zamanlar mesela biz yaptığımız tarihlerde monobloktu, tek parçaydı. Yani yapıyordunuz implantı, üst kısmıyla beraber kemiğin içinde kalan kısmı da tek seferde yapılıyordu ve kalıyordu.
Yani gelişim nasıl? Şu anda kullanabiliyorlar mı hala aynı implantları? Mesela hastalarınız.
Yok, onları kullanmıyoruz. Şimdi hastalar
Hayır hayır yok. O zaman uyguladığınız hastalar yani şimdi memnunlar mı hala demek?
ah nasıl kullanmazlar, her gün duacılar. <laughs> Görseniz inanamazsınız. Yani benim 26 sene önce yaptığım, keşke. Geçen gün bir tanesi dedi ki hocam sizi televizyonda gördüm. Canlı yayına bağlanabilsem ben anlatacaktım dedi. 20 küsur sene oldu dedi. 24 sene mi 25, ben seneleri hatırlayamıyorum. Çok çabuk geçiyor artık belirli bir dönem sonrası.
Doğru.
O zaman dedi yaptırdığımda ben bunun bu kadar uzun süreli olabileceğine inanmamıştım dedi. Ve şu anda yaklaşık 23-24 senedir kullanıyor. Hiçbir zaman bir damak protezi ihtiyacı olmadı. Her zaman, ama nedir avantajı? Hep bakıma geldi. En ufacık bir diş eti problemi bile olsa her zaman kontrol ediliyor. Onun için ben ısrarla söylüyorum. İmplantı yapmak, implantı yaptırmak hiç önemli değil. Önemli olan bunu rutin kontrollerini yapıp bakımını sağlamak. Yoksa 22 sene önce yapmışsınız, 22 sene hasta kaybolmuş. Ondan sonra ya benim şu öbür dişimin kenarında bir şey var. Bu sağlıksız bir şey.
Bu yaklaşım sağlık.
Yani evet, mutlaka rutin kontrollerini hasta İstanbul'da ise İstanbul'da
Kendi memleketiniz.
kendi bulunduğu yer İzmir'dedir, Erzurum'dadır, Van'dadır, mutlaka bir hekime gidip en azından bir diş temizliğini ve her sene yaptırma alışkanlığını kazanmalı.
Nerede? Peki diş fırçalamayla implant arasında nasıl bir bağlantı var? Nasıl olsa bizim dişlerimiz değil, fırçalamasak da olmaz mı?
Çok söyleniyor. <laughs> Hocam bu kadar para verdik yani bir de dişimizi mi fırçalayacağız? Ben bunu aynen duyduğum için. Tabii ki çok fırçalanacak, çok iyi bakılacak. Yani implantlı bir ağız insanın kendi dişleri gibi değil, ondan daha fazla ihtimam ister. Yani saç ekilmiş, ekilmiş bir saçı siz 15 gün yıkamayın da bakayım ne oluyor. Hani az evvel konuşuldu. Canım bir ay saçımı yıkamadım ya, olur mu? Onun belirli bir bakımı var.
O kadar da değil yani tabii.
Yani belirli bir prosesi var. Aynı şekilde implantta da yani siz 6 ayda bir geleceksiniz, kontrolünüz yapılacak. Protezde oynama olabilir, yerinden çıkma olabilir, baskı olabilir, diş eti problemi olabilir. Bunu hekim görecek, anında müdahale edecek. Bunlar müdahale edilmez şeyler değil.
Şimdi sizinle yaptığımız programlardan sonra ve program esnasında ben hani çok vaktimiz kalırsa okuyorum mailleri. Yoksa hafta içinde okuyorum, sonrasında soruyorum. Şimdi sorduğum soru